Selam, merhaba dostlar. Yeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Bugünkü videomun konusu İtalya'da ev kiralarken bilmeniz gereken prosedürler nelerdir? İşte bu videoda sizlere bunu anlatacağım. Videoyu çok kısa tutacağım ve öz anlatım olacak. Lütfen o yüzden videoyu sonuna kadar izleyin. Bu sizin için çok önemli. Videoda bazı örneklemeler vereceğim. İşte bu örneklemeler gerçek yaşanmış örneklemeler. O yüzden mutlaka izleyin. Videomu başlamadan önce sizlerden çok küçük bir ricam var arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirim sesini açmayı unutmayın. Çünkü gelecek videolar sizler için önemli olabilir. Arkadaşlar, İtalya'da ev kiralamak isteyenler özellikle mal sahibinden direkt ulaşıp ya da arkadaşı aracılığıyla yapıp ya da bir emlakçı aracılığıyla yapıp ev kiralamak isteyenlerin dikkat etmesi en gereken husus sözleşmedir. Çünkü sözleşme resmi bir evraktır. O yüzden mutlaka sözleşmesiz ev kiralamayın. Eğer sözleşmesiz ev kiralarsanız kesinlikle ikamet adresi yapamazsınız. İkamet adresi yaparsanız sadece misafir ikamet adresi yaparsınız. Bu da sizin geleceğiniz için çok fazla iyi bir şey değil. Şimdi arkadaşlar, ev kiralarken bilmeniz gereken diğer bir önemli madde ise sözleşmenin içinde yazılan kurallardır. Yani sözleşmeyi imzalamadan önce eğer tam olarak tercüme edemiyorsanız karşı taraftan rica ederek sözleşmeyi okutup sonra imzalayacağınızı söyleyin. Yani sonuçta onlar da anlayışlıdır. Doğal olarak sözleşme bilmeniz gerekirsiniz. Neden mi? Çünkü bazen biliyorsunuz hani ev değiştirmek istediğiniz, evden çıkmak istediğiniz kanunlara göre üç ay önceden haber vermeniz lazım. Ama bazı mal sahipleri bunu altı ay ya da bir yıl içerisinde yazıyor. Bu da ne demek oluyor? Siz orada sözleşme imza attığınız anda o maddeler geçerlidir. Yani ya altı aysa ya bir yılsa o günden önce ev sahibine haber vermeniz lazım. Bu da çok saçma. Eğer haber vermeden çıkarsanız da sizden tazminat isteyebilir ki kazanır da isterse. Çünkü sözleşme imza atmış olursunuz. O yüzden mutlaka dikkat edin. Sözleşmeyi okuyun. Okuyamıyorsanız da sözleşmeyi alın, okutun, sonra imzalayın. iki. Evi eşyasız alacak olan arkadaşlar, yani daireyi boş alan arkadaşlar daireyi bir gezsin. Hatalar varsa mutlaka sözleşmeye yazdırsın.
üç. Evi eşyalı kiralayacak olan arkadaşlar ise lütfen sözleşmedeki yazan eşyaları tek tek kontrol etsin. Çünkü kontrol etmediğiniz her eşya sorunlu olursa sizin kaporanızı yakabilirler. dört. Kaporayı verirken mutlaka kağıt isteyin ya da sözleşme eklettirin. Bu kadar basit. beş. Mal sahibi sizden evin yedek anahtarını isteyebilir. O da şudur. İtalyan yasalarına göre, kiracı yasalarına göre kim kiralarsa evi o evin sahibi konumundadır. Yani içerisindeki yaşam alanı tamamen o kişiye aittir. Ev sahibi ondan izinsiz onun yaşam alanına, yani sizin yaşam alanınıza giremez. O yüzden mutlaka sözleşmeye bakın, böyle bir madde olmasın ve evinizin anahtarını başka kimseye vermeyin. Diğer bir olay ise sözleşme yapıldıktan sonra parayı hesabına göndermeden önce belediyeden onaylı kağıt isteyin. Yani sözleşme yaptıktan sonra belediyeden evet bu kişinin ikameti burasıdır diye bir kağıt isteyin. O kağıdı görmeden de kesinlikle parayı havale etmeyin. Çünkü bu başımıza gelmiş bir olay. Bir arkadaşımın, arkadaşım bir daireyi beğeniyor emlakçıdan. Anlaşıyorlar kendi aralarında. Parayı da veriyor ona. Sonra arkadaşı tekrar arayarak diyor ki kiranın fiyat bedeli şudur. O da diyor ki ya ama imkansız. Ben de bu fiyata anlaştım diyor. Diyor ki sen diyor sözleşmeye imza attın diyor. Olay bitmiştir diyor. Çocuk evi tutmuyor ama altı aylık evin parasını ödemiş oluyor. O yüzden mutlaka belediye kağıdı almadan kaporayı verin. Kapora için kağıdınızı alın. Ama belediye kağıdı gelmeden mal sahibinin hesabına parayı transfer etmeyin. Ev kira parasını. Diğer bir madde ise çok önemli. Bazı mal sahipleri evin kirasını düşük göstermek ister. Yani beş yüz ise iki yüz yapalım der. üç yüze sen bana elden öde der. Yapmayın. Neden diyeceksiniz? İtalya'da yaşamınızı sürdürmeyi düşünüyorsanız biliyorsunuz. Ne demiştim bir önceki videolarımda? Devlet sizin yıllık gideriniz gelirinizden fazlaysa yardım ediyor. Bu kirada da aynı. Kira bir sözleşmedir. Kira bir akittir. Kira ödediğiniz bir paradır. Bu resmi bir kağıttır. O yüzden yıllık gelirinizi belirtirken bunu da ekliyorsunuz. Yani gideriniz gelirinizden fazlaysa devlet size yardım ediyor. Eğer siz düşük kira gösterip gideriniz gelirinizden düşük kalırsa aslında değildir. Devlet size yardım etmez. O yüzden mutlaka sözleşme yaparken kiranızı net yazdırın. Mal sahibine böyle bir iyilik yapmayın.
Evet arkadaşlar, size anlatacağım bütün konular bunlar. Çok uzun sürmedi. Kısa ve öz anlattım. Ev kiralarken uymanız gereken kurallar bunlar. Eğer bir sıkıntınız, bir sorunuz olursa yorumlarda yazabilirsiniz. Elimden geldiğince hepinize cevap vermeye çalışıyorum. Beni dinlediğiniz için, vakit ayırdığınız için hepinize gönülden çok teşekkür ediyorum. İtalya'dan herkese kucak dolu sevgiler. Beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşürüz.